beş Ocak iki bin yirmi dört Cuma, Selahaddin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Terör, yani toplumlara boyun eğdirmek hayaliyle cinayetkârlık. Silah kullanma ve silah kullanma izni vermenin sadece devlet denilen üst yapı kurumlarına ait olduğu kabul edilir bütün kanun sistemlerinde. Devletten izinsiz olarak silah kullananlar neticesine katlanırlar, ya bertaraf olur ya da karşı çıktıkları devlet düzenini bertaraf ederler. Fransızca terreur kelimesinden ürkütmek ve dehşete düşürmek manasında dünya dillerine yerleşen terör kelimesi, belirli bir devlet sistemine veya yerleşik bir sosyal düzene karşı çıkıp onu yıkmayı veya değiştirmeyi düşünenlerin sivil halk kitlelerini hedef alarak dehşet duygusunu yaygınlaştırmak suretiyle devletin duruma hakim olamadığı, can güvenliğini sağlayamadığı kanaatini derinleştirmeye ağırlık verdikleri bilinen bir durumdur. Çünkü terör saldırılarının üstesinden gelinemeyeceği duygusu bir uyandırılırsa, gerisi madem ki devletin gücü yetmiyor, o halde istekler yerine getirilsin noktasıdır. Evet, bütün dünyada terör eylemleri muhatap devlet ve toplumları teslim almak hayali üzerine kurulur. Emperyalist devletler hele de nükleer silahları kullanarak başka toplumları sindirmeye çalıştıklarından gerçekte birer terör devleti konumundadırlar. Siyonist İsrail rejimi de emperyalist güçlerin maşası ve kuklası olarak terör devleti olmayı gururla benimsiyor ve kendi kutsallarından aktardıkları ölçülerde buna müsait. Amerikan Başkanı Joe Biden, on sekiz Ekim iki bin yirmi üç günü İsrail devleti olmasaydı biz bu bölgede başka bir devleti yine icat ederdik şeklinde dile getirdiği söz, Siyonist İsrail rejiminin nasıl bir ortak emperyal fitne merkezi olduğunun itirafıdır. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde geçen hafta ateşkes kararı alınması için yapılan oylamada Amerika ve Rusya'nın ikisinin de çekimser oy kullanmaları da keza. İş bu devlet iddiası taşıyan Siyonist haydutlar çetesi, Filistin'de on binlerce sivil insanı öldüren ağır bombardımanlardan ayrı olarak iki Ocak akşamı Hamas'ın önde gelen sorumlularından elli altı yaşındaki Salih Aruri ve beş çalışma arkadaşını Beyrut'ta SİHA aracılığıyla katletmiş bulunuyor. Ve İran'ın Kerman şehrinde tezgahlanan son büyük terör saldırısı. Not: Ancak burada bir hatırlatmak gerekiyor. Uluslararası haritalarda Kerman olarak yazılan bu şehrin ismi Türkçe'de farklı yazılıyor. Ama o telaffuz şekli Farsça'da çok çirkin bir manaya geldiğinden Kerman telaffuzunu esas alıyoruz. Evet, üç Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba günü Güneydoğu İran'daki Kerman şehrinde büyük bir terör saldırısı sahnelenmiş bulunuyor.
İran'da dini lider Ali Hamaney'e en yakın bir asker olması yüzünden Irak, Suriye, Lübnan, Afganistan, Yemen ve diğer sınır ötesi bölgelerde bu ülkenin resmi ideolojisi durumundaki mezhebi İslam yorumunun pratiğe dönüştürülmesinde en etkili komutan olarak bilinen Kasım Süleymani'nin öldürülüşünün üç Ocak iki bin yirmi gecesi Bağdat'a gelişi sırasında Amerikan güçlerince katledilişi ve bunu dönemin Amerikan Başkanı Trump'ın dünyaya bir zafer havası içinde açıklayışının dördüncü yıl dönümüne on binlerden oluşan büyük kalabalıklar Süleymani'nin Kerman'daki mezarını ziyarete gidiyorlardı. O sırada meydana gelen iki ayrı patlamada seksen beş kadar insan hayatını kaybetmiş olup yüzlercesi de yaralı. Bu büyük terör saldırısının gerçekleşmesinden birkaç saat sonra Lübnan Hizbullah'ı Teşkilatı'nın Güney Lübnan'daki bir merkezinin İsrail tarafından ve ayrıca Irak'taki Haşdi Şabi isimli Halk Gönüllüleri Merkezi'nin de üç dört Ocak gecesi Amerikan makamlarınca SİHA'larla vurulması tabloyu daha bir karmaşık hale getirmekte. Halbuki Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken daha geçen hafta Siyonist İsrail rejimine üç cephede birden savaşmak olmaz diye savaşın asıl yöneticisinin kendileri olduğunu hatırlatarak temkinli hareket etmeleri çağrısında bulunuyordu güya. Bu arada belirtelim ki Başkan Erdoğan terör saldırısının üzerinden bir saat geçmeden İran halkına bir başsağlığı mesajı yayınladığı halde bu mesajın Erdoğan'ın Gazze konusundaki beyanlarının altına aylardır okuyucu yorumu olarak yazılan yüzlerce seviyesiz suçlama ve hakaret ifadelerini yayınlayan ve hangi güç odaklarının yarı resmi sitesi olduğu bilinen bir internet sitesinde ancak bir gün sonra irili ufaklı onlarca devletlerin başkanlarından sonra duyurulması ilginçti. Emperyalist şeytani güçlerin aralarındaki binlerce yıllık düşmanlıklarını unutup, Müslüman dünyasına tek cephe halinde saldırmaları karşısında ve devletlerin farklı siyasetlerine rağmen Müslüman halkların birbirine inanç ölçülerimize göre kardeşçe yaklaşmasının önemi ortadayken, iki taraftan bazı odakların hakaret ifadelerinden el çekmelerini ayrıca hatırlatmak bile gönüle giran gelmektedir. Müminler ancak kardeştirler hükmünü sadece dilimizde mi söyleyeceğiz?